Evet, şimdi bir de karniyola bakalım. Evet, bu da karniyol arımız. Evet, verdiğim keki yemişler. Evet, naylonu kullanmamın sebebi bu arkadaşlar. Buradan mesela açar açmaz e, arının durumunu rahatla görebiliyorum. O yüzden ben naylon tercih ediyorum. Ama çuval da kullanabilirsiniz. Pek fark etmiyor çünkü. Evet, iki, dört, altı çıta. Karniyolumuz altı çıta. Şöyle son çıtayı göstermeye çalışayım. Güneş var çünkü. Evet, şu kekimizi alalım. Evet, karniyol arımız. Birinci çıtamızı alalım. Evet. Bayağı da güzel yapıştırmışlar. Güzel. Burası bal ve polen arkadaşlar. Burası da en dış kısmı. Evet, burada da parlıyor zaten ballar, görüyorsunuz. Polen de var. Evet, son çıtamızda bal ve polen var. Evet arkadaşlar, videoyu tek çektiğim için biraz zor oluyor. Evet, burası da gördüğünüz gibi arkadaşlar bal. Şuraları çok güzel polen. Evet, karniyolu görüyorsunuz. Doldurmuş balı ve poleni. Yalnız e, şu anda bu beş, iki, dört, altı çıta arkadaşlar. Tabii ki bu yoğun. İtalyan kovanımız üç çıtaydı. Onu da takviye ile çoğaltacağız. Burası da bal polen. Yavru var mı? Yavru yok. Evet, kameramızı arkadaşlar sabitledim. Çünkü tek elle hem kamera çekip hem de çıtayı çıkartmak zor oluyor. Böyle bakıma devam edelim. Evet, yavrulu bölüm. Kapalı yavrularımız var. Evet, boş olan yerlerde günlükler var. Evet, burası da yavrulu günlüklü.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu kovanları biraz aralıklı olarak bıraktım. Çünkü birbirlerine etkisi olmasın diye. Yavrulu, güzel kapalı yavru görüyorsunuz. Evet, ana arımız nerede? Evet, ana arı nerede? Ana arıyı bulalım. Evet, bakın bu da bal ve polen. Burası bal ve polen. Aslında burada ben yavru olsun isterdim ama ana arı buraya yavru atamaz arkadaşlar. Bal ve polen olduğu için ana arı yavru atamaz buna. Şimdi ne yapıyoruz? Bu çıtayı şöyle kenara alıyoruz. Bu dursun. Evet, ona bir işlem yapacağız. <clears throat> Çünkü şu iki tanesi kapalı yavru. Şu iki tanesi de bal. Evet, burası da bolca bal ve polen. Arkadaşlar bu şekilde bu bal ve polenle girerse kışa var ya, hiçbir sıkıntı çekmez bu arı. Bakın hala ayaklarında polen var. Şurada ayaklarında polenler var. Depomuz güzel. Evet, depomuzun bu tarafı da aynı şekilde bal ve polen. Bakar mısınız ne kadar güzel. Bize bir tane dip çıtası yeterli. Şimdi evet, bu çıtamızı alacağız. Bu kovanda arkadaşlar ballı ve polenli çıtamız fazla. Şurada iki tane yavru var. Diğerleri ballı ve polenli. O yüzden bunu alacağım. Hemen yerine bir tane çıta vereyim. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın bu güzel kabartılmış bir petek. Bunu ne yapıyoruz? Bunu şöyle şuraya alacağım. Araya.
Yani araya derken şöyle. Bakın burası ne oldu şimdi? Depo bal polen oldu. Burası yavru oldu. Evet. Boş çıtamızı ana arının yavru atması için diğer çıtamızı da buraya koyalım. Bu çıtamız da aynı şekilde yavrulu. Yanaştırıyorum. Burası ballı polenli. Bu da aynı şekilde ballı ve polenli. Şimdi bu kovanla ilgili arkadaşlar ikinci çekeceğim videoda e, şu esmer olan çıtayı çıkaralım ve kontrol edelim. Bakalım ana arı yavru mu atacak yoksa yine arılar tarafından bal ve polen mi gelecek? Bunun takibini yapalım beraber. Evet, şimdi bunu alacağım. Çırpayım. Evet, ana arıyı gösteremedim size. Bir de ona baksak iyi olur. Bakın görüyor musunuz? Hiç böyle şey yok, boşluk yok. Her tarafta polen var. Bal var. Aynı şekilde burası da öyle. Bal ve polen. Şurada biraz boşluklar var ama onlarda e, herhangi bir şey yok herhalde. Polen getirecekler oraya da. Evet, bu çıtayı alıyoruz. Evet, diğer videomuzda arkadaşlar inşallah bu çıtada ne olduğunu göreceğiz. Evet, takip etmeyi unutmayın. Abone olup arkadaşlar e, zil butonuna zil butonunu da açık duruma getirin. Çünkü video attığım zaman size haber geliyor. Haber geldiği zaman da arkadaşlar videoyu kaçırmazsınız. Takibi daha kolay olur. Evet, şimdi gördünüz bir tane çıta aldık. Bir dahaki sefer arkadaşlar bir çıta daha alabilirim. Duruma göre bakacağım. Ana arı yumurtlayacak mı, yumurtlamayacak mı? Ee, eğer ki yumurta atarsa tekrar bir tane daha çıta vereceğim. Ee, bir çıta daha alacağım. Çünkü en dipte var. Ee, en dışta da iki tane var. Gayet yeterli yani. Çünkü buradan sonra biz keçi boynuzuna gideceğiz. Keçi boynuzunda da arkadaşlar aynı şekilde polen ve nektar geleceği için ne kadar yavru attırabilirsem o kadar iyi. Evet arkadaşlar, karniyolumuzu kontrol ettik. Şimdi Ligustica'ya bakacağız. Videomuz devam edecek. İzlemeye devam edin. Abone olun ve arkadaşlar zil butonunu açın. Daha çabuk haberdar olursunuz. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok like atarsanız o kadar da videolarımız öne çıkar. Görüşürüz.